Eyvah.
Hazır mıyız arkadaşlar? Evet.
Sen aynen
Efendim hemen merhabalar diyelim. Ayak İşleri dördüncü sezon. Neler söyleyeceksiniz? Bu dört sezonu ilk öncelikle bir özetlesek nasıl geçti sizin adınıza? <laughs>
Dört sezon özetlemen gerek.
Dört sezonu özetlemek zor ve uzun olabilir ama e, dört sezondan kalan dört kişiyiz. İki arkadaşım Hüseyin var, e, Yasemin.
Bir de Yasemin.
E, altı kişi dört sezondur <laughs> hiç değişmeyen kadro. altı kişiyiz. E, bu sezonda çok yine e, bol aksiyonlu ve İzmir'de çok sıcak bir beş haftada e, çektik. E, evet keyifliydi ama çok zorlandığımız bir dördüncü sezon oldu aslında. Anıl da geldi. <laughs>
Evet. Tatmin edici <laughs> oldu mu?
Efendim her sene de aslında sürpriz oyuncular da oluyor. Konuk oyuncularınız da oluyor. Aslında bu sene de merak ettiğimiz isimler de var. Bartu Bey'i biliyoruz. Ee, Berrak Hanım da var bildiğimiz kadarıyla.
Yok.
Başka Berrak Hanım yok.
Melis Birkan, Deniz Celiloğlu.
Yok. Melis Birkan,
Tolga Tekin.
Evet.
Didem Soydan var.
Evet. Bunlar galiba.
Murat
E, Murat var.
Bartu'yu söyledik.
Gürler, Gürler,
Gürler.
Gürler var.
Gürler.
Evet.
Bu kadar başka.
E, Tolga'yı saydık. Ya
Volkan Öge var.
İlker var, İlker var.
Volkan Öge.
İlker var.
İlker var.
Gel Fırat var.
Fırat.
Doğru.
Peki sizin özellikle e, konuk olarak almak istediğiniz oyuncular da var mı?
Unutursak ayıp olur.
Yakın arkadaşlarınız da var çünkü biliyoruz hepinizin de efendim.
Konuda
<laughs>
Gebertirim seni. Yok.
Ee, yok yani kime soruldu bu soru, bana değil herhalde.
Hepimize.
Ortaya soruyorum efendim hepimize.
Çağlar Bey mi? Ha, evet. Yani aslında bir kast direktörümüz de var tabii ki. Beraber oturup konuştuğumuz ve bazen de süreçlerde hani daha sonra çalışmak istediğimiz oyuncular da oluyor. Ama beraber karar veriyoruz aslında, yani bir şey yapıyoruz. Hepimiz okuyunca bir aklına gelen fikirleri söylüyor.
Fikir alışverişi, evet.
Nasıl daha iyiye taşırız bu diziyi diye.
Dijital mecrada aslında hep baktığımız zaman genelde iki sezonla e, final yapılar ama siz dördüncü sezon beş altı diye de devam edecek diye de görüyoruz efendim. Bunun süreklileri ne? Bu dört sezon oldu. beş altıda da gelecek.
İnşallah gelir. Biz çok seviyoruz. Yani kendi adıma hani çok rahatlıkla söyleyebilirim. Benim fanı olduğum bir iş. <laughs> Ya oynamasaydım gerçekten e, bütün bölümlerinde izleyeceğim bir e, dizi olurdu. E, o anlamda gittiği yere kadar gitmesini kendi adıma temenni ediyorum tabii. E, bence uyumun sebebi de e, hepimizin e, yalnızlıkları, e, <laughs> travmaları e, ortak ve bu aslında hani e, Caner'le Volkan'ın pasladığı, yazdığı şeyleri bizim de hayatta paralel bir şekilde yaşamış olmamız ya da e, bunları bir şekilde deneyimlemiş olmamız. E, o anlamda da bize gelen senaryo çok e, içten doğru ve e, sosyolojik anlamda da karşılık bulduğu için e, seyircide de bir karşılığı var bunun. Biz de elimizden geldiği kadar iletken olmaya çalışıyoruz.
Özellikle dediniz ki ortak travmamız var dediniz efendim. Bu dört beyefendinin ortak travmasından bir tanesini örnek alabilir miyiz? Neydi mesela bu travma?
Yani yaşıyor olmak gibi.
Yeterli,
Susayım dedim. Yani be- aslında bir garip bir birbirimize tip olarak veya ne bileyim dışarıdan bakınca çok benzemiyor olabiliriz ama bir araya gelince gerçekten saçma bir yakındığımız şeyler veya eğlendiğimiz şeyler birbirine benziyor.
Benzerlik var.
Yani böyle zorla bir araya getirilmiş olsaydık bir şekilde bir bilmiyorum bir yapımcı başka bir kanal falan tarafından öyle değil. Bayağı gerçekten isteye isteye zevkle bir araya gelip her seferinde yeni sezon yapalım mı yapıyor muyuz gibi bir heyecanla yapmamız galiba bir şekilde hala izletir kılıyor iş tam biraz. Şimdi ne oldu mu?
Al ol güzel güzel. Duygum geçti.
O güzel güzel.
Ne abi? Volkan'ın belki ama söyleyeceği başka bir şey olabilir.
Volkan abi.
Evet, sizden de alalım efendim. Siz neler söyleyeceksiniz?
Ceketi vereyim mi sana?
Yani söylenebilecek söylenebilecek birçok şey söylendi diye düşünüyorum. Yani çok güzel bir şekilde Caner Hocam cevapladı. Ee, yani iyi bir şey çıkardığımızı düşünüyorum ortaya. İyi bir şey yaptığımız için devam ettiğini düşünmek istiyorum. Ve e, hoşuma gidiyor bu his.
Evet, bu da olabilir belki.
O yüzden e, bakalım hayırlısı.
Özellikle Çağlar Bey, kolyeniz dikkatimizi çekiyor. Hemen kolyeyi de bir konuşalım. Özel bir anlamı var mı?
Var bu e, jeton şu ucundaki e, gerçekten bu zeytin işçilerine verilen bir e, jetonmuş. Bu e, günlük yevmiye karşılığında aldıkları gerçekten öyle bir jeton.
Hı hı.
Çok uygun fiyata aldığım bir jeton. <laughs> Yani bir şey yok.
Peki o zaman efendim çok teşekkür ederiz.
<laughs>
İyi sezonlar dileriz.
Teşekkürler. Sağ olun.
Çok
Teşekkürler.
İyi çalışmalar.
sağ olun.